Ne oldu bize?
Oh, where am I?
I had to hide you at the pier. Half of Rais's men are after you. Whatever you've done, it's really put them on the warpath.
I have to talk to Jade. Zere, he gave her his research.
She took it to Camden. Well, she tried to. Camden radioed that Rais's thugs had found his lab. So he flooded it with biters and barricaded himself in the middle. Now he's trapped. Then the connection failed. We haven't been able to raise him since.
I'm going after her. How is she getting in? That part of town is sealed off.
There's a group called the Saviors that smuggles people through. They have a den in Nico's bar in the Cauldron near the highway.
The Walking Dead'de de vardı, pek güvenilir bir isim değil o.
The contact's name is Jenk.
Do you have enough runners to cover airdrops?
The airdrop stopped 36 hours ago. There won't be any more. We're out of time, Crane.
Shit. All right. I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
You know, most men in your situation would crawl into a hole and hide. Hats off to you, mate, and good luck.
Hey, Crane, here's your gear. Best regards from Karim.
<laughs> Karim, huh? If you see him, thank him for me.
Kerim mi? Ben Kerim'e laf attıydım. Hayalet beyzbol sopası. Ha, bunlar benim silahlarım. Tamam. Arena palasını al. Bundan sonra sivri uçlu şeyi al. Bunu al. Sırt çantası. Gaz borusu. Tamam mı? Ya oğlum 7'sini birden alsana. Hay tüküreyim sizin mantığınıza, mantalitenize. C hepsi. Satıyoruz mu şu anda? Satmak istemiyorum ki ben.
Hepsini koy ya. Daha kolay yolunu buldum ya. Tamam. Tamam mı? I. Hayalet beyzbol. Bu. Arena şeyi nerede? Arena şeyi yoksa sizi yakarım ha. He lan, arena şeyi yok. Tükürürüm kafanıza. O arena şeyi hepsinden güzeldi. Kriket kriket arena palası. Arena palası. Oh. Ne diyorsunuz? Şu karşıdaki zombi mi? Siz eliniz armut mu topluyor? Affedersiniz de yani. Yeni sektör sıfıra götürebilecek kişiyi bul. Sektör 0. Hiç güzel bir isim gibi gelmedi bana ama neyse. Oh, ne yaşadım ben lan? Ne yaşadım? Neyse, videoyu burada noktalayacağım. Envanterimizi de toparladığımıza göre ya da noktalamayacağım. Çünkü save alması envanteri düzenlemekten şeydi. Oh. Holy shit.
Beni sektör sıfıra götürebilecek kişiyi buluyorum. Arena Palas'ını dur hele. Arena Palas'ını şunun yerine bir al. Sonra Arena Palas'ını onar. G miydi onar? Onarmayı neye atadık? G. G. Onaracak şeyimiz yokmuş. O zaman şey yapalım. Çanta. Tamam, Arena Palas'ıyla polis tüfeğini değiştir. İki tane polis tüfeği var la. Neyse. Dur hele, polis tüfeklerinin tekinin yerine şey alabilirim ben. Niye almayayım ki?
And this is Fatin. Stop eating termites off that stick and get here immediately. Was that simple enough?
Hiç sizle uğraşacak zamanım yok biliyor musun?
And who told you you could use my radio?
Beni sektör sıfıra götürebilecek biri...
You could eat my sandwich. You were supposed to make lunch for both of us. Make your own lunch, you pretentious intellectual.
Crane, one more thing, mate. Do you remember that girl from Sector Zero, Troy?
Yo.
Yeah, she called to thank me after I got the antenna towers working.
Ha, hatırladım.
You should contact her when you get there.
Good idea. Thanks, Brecken.
Right. You take care.
Peki ben oraya nereden gideceğim şu anda? Arkamdaki... Bunu mu yapaydım illa? Tek meme ölseydin. Ne olurdu sanki? Dağın öteki tarafına gitmek beni çok zorlayacak gibi. Ama gideceğiz.
117 metre, 100 bilmem kaç metre, metre metre metre, santimetre, desimetre, hektametre, bilmem ne metre, 70 metre. Şimdi bizim kuleye niye gidemiyoruz ve adamlar niye orada? Kardeş bu senin evinde. Şu anda küçük bir problemin var senin evinde. Ne yazık ki içeriği afakanlar basmış. Dürtmüşler içeriği. Tamam mı? Öncelikle şu karşıya hopladık. Şöyle mesne bir hopladık mı? Tamam. Şimdi şurada bir puşt mu var? Yokmuş.
What do you want?
Cenk.
I'm looking for the Saviors.
Don't know what you're talking about.
I'm one of Brecken's men from the tower.
I don't care where you're from. Get your ass out of here or I'll stop being so fucking polite.
Listen, I know you're smuggling people out of the slums. There's a girl who came through, Jade.
I think you better get the hell out of here.
No, just listen. I cut Rais up, and now his whole goddamn gang is after me. I could use some cooperation here.
You? You're the one who chopped Rais's hand off?
He he, onu ben yaptım.
Yeah, and now I have to get to Sector Zero.
What's your name?
Crane.
Well, Crane, you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rais's shit list, but wait here.
Bekle dedim, bekliyorum.
I got a guy here who claims he's the one who took Rais's hand off. Crane. Yeah, that's what he said. Really? Are you sure? Huh.
Beni satıyor musun şu anda?
Come here.
Geldim.
Okay, we'll get you to the other side.
Right, when?
Right now.
What about payment?
What you did to Rais, that's more than enough payment for us. Go to the collapsed tunnel that led to Old Town.
<laughs>
Knock at the door that leads to the sewers. Someone will take good care of you.
Will do. Thanks.
Nah, man. Thank you.
Alt taraf elini kestik, öldüremedik ki. Onu da bana yaptırmadı ya. Otomatik sinema modunda. Biz gideriz ormana. Ormana.
Hay may demeyin lan bana. Hadi bakalım. Ağanın elini kestik. Namımız yürümüş. Gidiyoruz gidiyoruz. Sektör 0 tam olarak haritanın neresinde kalıyor? Yeni bir lan şeyin oraya geldik lan. Gazi Gazi. Lan Gazi kodumun delisi. <laughs> Salak. Gerizekalı Gazi. Mal ya. Neyse ona. Bir ara Gazi'ye uğramak lazım. Gazi'yi de gözetmek lazım biliyor musunuz? Deli meli. Anası zannettiği bir oyuncakla yaşıyor. Bana bunu yapmayın. Buraya mı çıkacağız? Ben buranın çıkışını biliyorum ya. Ya ben buranın çıkışını biliyorum. Gazi'nin evine girerken de internetten izlediydim. Burada 10 dakika takıldım böyle. Bulamayınca internetten izlediydim. Selamünaleyküm. Ve aleyna onan. Neyse. Gazi, Gazi, Gazi. Patla bakayım yavrum. Patlamadı mı? Arada bir yapayım şunu. Eskisi gibi tekmelerim öldürmüyor ya. Benim tekmemi kim böyle güçsüzleştirme bastı ya? Oyun mu bastı? Neyse. Sektör 0'a bu dağın arkasından mı gidiliyor? Mantıklı. Sektör 0 şuralar mı yoksa? Şu evler mevler. Onların olduğu bölge. Şu kayalıklar üzerinden çıkamıyorduk. Evet. Şu kayalıklardan çıkamıyorduk. Ya benim silahım var da kullanmak istemiyorum. Ha, ne yapmışlar? Köprüyü kim niye patlattı oğlum? Köprüyü niye patlattı millet?
Haş. Senin ağzına çakayım şöyle de. Hı hı. Tamam. Buranın yıkıldığını ben bilmiyordum, görmemiştim, duymamıştım ama. Bir dakika. Şu binadan atlanılır. Oradan atlarız. Ağanın kolunu kestiğimizden beri namımız tüm cihana yayılmış durumda. Hopla yavrum. Biz buradan oraya geçeriz. Hoba tamam. Ulan köprünün yarısını uçurmuşlar, hala zombi var ya köprüde. Ne inatçı zombiymişsiniz siz arkadaş. Sektör sıfıra da geldik sayılır. Hadi bakayım. Şimdi benim ışığım açık mı? Işığımı aç. Karanlık tünellere giriyoruz da bizi burada dürtmesinler.
At first, Jenk was reluctant to even talk to me, but after I mentioned what I did to Rais.
Bence bunu burada bitirelim. Zaten daha demin bitireyim dedim de save aldığına göre bitirebilirim burada. Evet. Bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.